Afyonşehir Web TV'den herkese merhaba. Havaların soğumasıyla birlikte gribal enfeksiyonlar da oldukça artmaya başladı. Peki bu enfeksiyonlardan doğal yollarla nasıl korunabiliriz? Neler tüketebiliriz? Şimdi hep birlikte izliyoruz. Ve kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Kaç yıl? 44 yıl oldu.
Hı hı. Peki havalar soğudu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Neler tüketilmeli? Bir Afyon olarak.
Havalar soğudu. Lokasyon olarak ilk önce Afyon'un bir özelliği var biliyorsun. Karasal iklim var. Gündüz gördüğün gibi bir anda sıcaklaşıyor ve akşam saatinde bir anda soğumaya başlıyor. Gündüz ve gece sıcaklığındaki fark ciddi şekilde vücudumuzu etkiliyor. Bu nedenle özellikle bu aylarda mevsim sebzesi ve meyvesi öncelikle mutlaka tüketilmeli. İmkan olduğu kadar tabii. Ekonomik koşullar biraz zorluyor şu anda. Bunun haricinde klasik adaçayı, ıhlamur bunlar tüketilebilir. Bitki çayları tüketilebilir kışla ilgili. Zencefil, zerdeçal bunlar balla karıştırılıp ya da yoğurtla karıştırılıp tüketilebilir. Birçok baharat bu dönemde tüketilmeli aslında. Yani işte bazıları çemen yemez, bazıları kimyon yemez ama hani sevmek anlamında değil ama bu dönemde bunlar tüketilirse bağışıklık sistemine ciddi şekilde faydası olur. Birkaç yıl geçti üzerinden, pandemi atlattık. Pandemi döneminde bizim işlerimiz daha yoğundu. Sebebi şuydu. Önemli olan öksürüp de onu tedavi etmek değil. Ya da önemli olan grip olup da onu tedavi etmek değil aslında. Önemli olan ilk önce bağışıklığı geliştirip hasta olmamak. Bunun için ne yapmalıyız? Sadece biz değil. Gerekli egzersizler yapılmalı, gerekli spor yapılmalı, hayat kalitesini ona göre ayarlanmalı, su tüketimine dikkat edilmeli, kaliteli su tüketilmeli, bunun yanında gıdalara dikkat edilmeli. Bunlara dikkat ederseniz bağışıklığınız yüksek kalır. Bunların yanında bizim yapabileceğimiz şeyler var. Mesela propolis var, ilginç olanlardan biri. Senelerdir üzerinde durduğum bir ürün. Propolis aslında Latince kökenli bir kelime. Şehri koruyan anlamındadır. Arı kovanlarında arılar içeriye virüs, bakteri ve zararlı canlı girerse, diyelim ki bir eşek arısı girdi ve içeride öldürdüler onu. Hemen üzeri propolisle kaplanır.
O yüzden arıtılmış olanlarını tercih ediyoruz. Bunlar sıvı şekilde var, kapsül şeklinde var. Özellikle geçen yıl sprey şeklinde çok hızlı satıldı. Sebebi şuydu, ağıza bir fıst yapıyorsunuz sabah, sizi koruyor. Akşam gelip bir daha yapıyorsunuz, sizi koruyor. Bu şekilde hasta olmanızı engelliyor. Özellikle çocuklarda, okula giden çocuklarda çok yaygın bir rahatsızlık var ama bunu kullanan birçok müşterimizden olumlu yönde bir geri dönüş oldu. Çok memnun kaldıklarını, kolay kolay hasta olmadıklarını, çünkü şöyle düşünün, siz de olsanız, çocuğunuz da olsa hastalandığında hayat kaliteniz bozuluyor. Yani evde işte kendinize zaman ayıramıyorsunuz, doğru dürüst iş yapamıyorsunuz, ne bileyim programınız aksıyor. O nedenle özellikle propolis'i bu dönemde tavsiye ediyorum. Sonra vitamin almakta sıkıntılarımız var. Özellikle Afyon ne kadar güneş görse de kapalı giyindiğimiz için, tam güneş alamadığımız için D vitamini eksikliği çok çıkıyor Afyon bölgesinde. Mutlaka D vitamini takviyeleri, C vitamini takviyeleri, bunları almaları gerekiyor. Bunları meyve yoluyla da yapılabilir, direkt yolla da yapılabilir ama son yıllarda gördüğümüz şu, diğer ülkelerde, gelişmiş ülkelerde sağlık harcamaları bireysel olarak çok yüksek. Yani bugün Türkiye'de evet doğru söylüyor, hiç para harcamadan hastaneye gidebiliyorsunuz ama mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde küçük bir operasyonda geçirseniz devasa rakamlar çıkar. Grip nezle için gittiğinizde bile 100 dolar, 150 dolar para ödeyebilirsiniz. O nedenle onlar sürekli gıda takviyesi tüketir. Hasta olmamak için. O nedenle biraz daha bizim grubumuzda her yıl yapılan haberler şudur. İşte ıhlamurun fiyatı altınla yarıştı. Bu sene ıhlamur yok. Kusura bakmayın artık. İthal etmediğimiz takdirde Türkiye'de ıhlamur yok. Ciddi söylüyorum. Hiçbir yerde ıhlamur olmadı hava şartlarından dolayı. Elimizdeki ıhlamuru 3-5 sattık, bitirdik. Bu sene ıhlamur içemeyeceksiniz. Kıymetini bilin. Ada çayımız bol. Ada çayı tüketilebilir. Ama ada çayının bir özelliği var. Ihlamuru hamilelerde tüketilebilirsiniz. Ama ada çayını tüketemezsiniz. Böyle bir sorun var. Ama ne yaparsınız? Allah kuşburnu diye bir nimet vermiş. Her yerde var. Onu tüketelim. Yani ilaçlanmamış elma, ayvanın bile yaprakları aslında bizim için faydalı. Bir yemek kaşığı zencefil, bir yemek kaşığı zerdeçal. Tamam mı? Bunun içine bir miktar da hemen çay kaşığının ucuyla soda.
Bunları karıştıralım. Koyalım mutfağımızda bir köşeye. Her gün bir kaşık alalım. Ciddi şekilde faydasını göreceğiz. Bu kadar pratik aslında. Ama bunu bile yapmadığımız için hasta oluyoruz.
Anladım.
Maalesef en büyük problemimiz bu. Biz kullanmaktan kaçınıyoruz. Yani evimizde mesela işte detoks yapıyorsunuz, limonlu sular yapıyorsunuz. Kaç gün yapıyorsunuz? 3 gün yapıyorsunuz. 4. gün yok. İptal. Düzenlik önemlidir. Düzenli olarak yaparsanız bir kışı rahat ve sağlıklı geçirebilirsiniz. Tabii dönem bazında birçok ürün satışı artacak. Özellikle Afyon bölgesinde şunu söylüyorum ben, ciddi bir solunum sorunu var. Onun için <clears throat> özellikle işte madenci şurupları çıktı, bilmem neler çıktı, şunlar bunlar. İnsanlar bunları talep ediyor. Reklamlarını Instagram'da gördükleri için ama onun dışında da beslenme kaynaklı şeylere çok dikkat etmeliler. <clears throat> İnsanlar kendine dokunan ya dokunmayan şeyi bilir. O yüzden yediklerine çok dikkat edecekler. Bol yeşillik tüketmeye dikkat edecekler. Çünkü maalesef yeşillik tüketimi çok az Türkiye'de. Biz daha çok işte tahıl ve bakliyat kökenli gıdalanıyoruz. Bir de maalesef ki tüketimi çok az olan Afyon'un en büyük değeri, hatta ismini aldığı haşhaş var. Onu da özellikle sabah kahvaltılarında yemeklerde tüketebiliriz. Değerinin ben fark edilmediğini değil, hatta engellendiğini düşünüyorum. Çok ciddi omega 6 ve 9 kaynağıdır. Kalp damar hastalıklarının en büyük düşmanı da haşhaş ve haşhaş yağıdır. Onu da bir köşeye not etmek lazım bölgesel olarak. Tahinimizi mümkünse eksik etmeyin çünkü susam aslında insan kanındaki toksitleri ve bozuk maddeleri söken bir ürün. Tamamen temizleyici bir ürün. Evi temizlemek için nasıl deterjan alıyorsanız bence vücudunuzu ve toksitleri temizlemek için de susam yani tahini yemelisiniz. Belki şekerle, belki pekmezle, bilmiyorum. Nasıl tadı hoşunuza giderse ya da başka yöntemlerle. Bunun ciddi anlamda sizi kış aylarına hazırlayacağını biliyoruz. Isıtıcı gıdalara genelde yöneliriz, şekerli gıdalara yöneliriz. Çünkü nişastalı gıdalara yöneliriz. Çünkü soğuk bir memleket olduğu için kışa hazırlık yapar vücut ister istemez. Biraz daha bu tür ürünlere yönelir. Bir hata daha yapılıyor. Tuz tüketimi mümkün mertebe sıfırlanmamalı. Belli bir bazda tutulmalı. Çünkü tuz vücudumuzdaki su dengesini sağlayan şey. Maalesef zaman zaman görüyoruz az su tüketiminden dolayı yaşlarda hastalıklar olduğunu, gençlerde su tutumu olmadığı için cildin kuruduğunu görüyoruz mesela.
Bu tuz da çok önemli bizim için. Ha, bu arada rafine ürünlerden de uzak durun arkadaşlar. Mümkün mertebe rafine edilmiş ürünlerden doğal ürünlere yatkın olmak gerekiyor. Elmadan kurt çıkıyorsa sevinin artık. Öyle bir duruma geldik. Elma çok yakışıklı değilse sevinin. Çünkü makyajlanmamıştır. Çünkü hani sektöre yakın olduğumuz için biliyoruz. Özel mumlama fabrikaları var. Yani bugün limonu, mandalini, elmanın üzerine mum çekiliyor. Parlak ve canlı gözüksün, çabuk şey olmasın diye, çürümesin diye. Eve gidip baktığınızda elmayı kazıdığınızda üzerinde bir beyaz tabaka alıyorsunuz. Mum tabakası mesela. Parafin bu yani zararlı bir şey. Onun için mümkün mertebe hani herkes aynı şeyi söylüyor diyeceksiniz. Evet, herkes aynı şeyi söylüyor. Doğal beslenmekte fayda var. Mümkün olduğu kadar, ulaşılabildiği kadar. Ve şeyden uzaklaştık biz. Geleneksel beslenme yöntemimizden uzaklaştık. Kış önümüzde geliyor işte. Çoğu salçayı yapmadı. Çoğusu hamur aşısı kesmedi. Afyon'un hamur aşısı var ya, kesilmedi. Hazır makarnalar falan yiyoruz. Mümkün olduğu kadar kendi evlerinde yaptıkları ürünleri yapmalılar ve yaptıkları kadar da yemeliler. Bunlar da bağışıklığı destekleyen şeyler. Çok ciddi probiyotik boşluğu var Türkiye'de. İşte sirke, doğal sirkeler yaparak ya da onları tüketerek probiyotikleri artırabilirler vücudunda. Çünkü probiyotikler bizim bağışıklıkla ilgili en büyük silahımız. Bunlar bağırsaktan geliyor biliyorsunuz öncelikle. O yüzden kesinlikle bağırsakta probiyotiğe ihtiyacımız var. Tabii ki isterlerse ekonomik özgürlükleri dahilinde hazır probiyotik alıp tüketebilirler. Ama tüketemiyorlarsa da en büyük probiyotik kaynağını yapmak için lahana, lahana turşusu ya da lahanayı kimyonla, baharatlarla tatlandırıp içine biraz sirke koyup biraz şeker koyup kapattığınızda yine probiyotik üretir. Sirkeyi mutlaka hayatınızdan çıkarmamalısınız. Sirkelerde de dikkat etmeliyiz. Tabii eskiden bizim zamanımızda sirkelerde işte mantarlaşma olurdu alt tarafta beyaz. Şimdi bazı market ürünlerine göremiyoruz bunu. Bu da onun doğal olmadığını, fabrikasyon şekilde yapıldığını ve bu sirkeyi içtiğinizde probiyotik etkisi göremeyeceksiniz zaten. Zayıflamak için de göremeyeceksiniz. Tabanda mutlaka tortu olması, içinde bulanıklık olması bizim için normal. O doğal bir sirke çünkü. O zaman işte hani probiyotiği alabilirsiniz vücudunuzda o sirkeyi içerek, sulandırarak ya da salatalarda, yemekte, çorbada ya da özel olarak işte dediğim gibi probiyotik yaparsınız, tüketirseniz bağışıklık sistemi her zaman yüksek kalacaktır. Sindirim sisteminiz iyi çalışacaktır çünkü.
Sindirim sistemin doğru çalışması için elinden geleni yapmak zorundasınız. Özellikle bu aylarda mevsim değişiklikleri dolayısıyla sindirim sorunları görülebiliyor. Isıtıcı ürünler dediğimiz işte sıcak ürünler, işte zencefildir, biberdir, baharattır, bu şeyleri tükettiğiniz zaman bu bölgede rahatlama olacak. Çalışma kaliteniz, hayat kaliteniz de yükselecek. Bu görmüş olduğunuz ürün arıtılmış propolis. Tamamen içinde bal mumu ya da herhangi bir zararlı madde hiçbir şey kalmadan bu şekilde arıtılıp özellikle sağlıklı paketlerde bize geliyor. Bu şekilde bunu sıvılaştırıyoruz ya da bu şekilde tüketime sunabiliyoruz. Bunun yanında polen var. Poleni mutlaka tüketsinler. Aslında Türkiye'de çok ciddi bir polen kaynağımız var ama inanın ben size bir şey söyleyeyim. Yurt dışında daha fazla tüketilmeye devam ediliyor. Polen dediğimiz şey şeyle karıştırılıyor aslında, polen alerjisiyle. O değil, çiçeklerden alınan özütler bunlar. Arının topladığı ve kendini beslemek için topluyor, yavrularını beslemek için topluyor. Çok ciddi bir gıda. Yani şöyle düşün, ıhlamur ağacından da alıyor, papatyadan da alıyor, deve dikeninden de alıyor, her yerden alıyor. Bütün bitkilerin özütlerini vücudunuza direkt alabiliyorsunuz. Yani çocuklar için günde bir yemek kaşığı veya işte büyükler için de bir, pardon, çay kaşığı, büyükler için de 2 çay kaşığı mesela müthiş şekilde vitamin deposu ve besleyici ürünler aslında. Onlar arı ürünlerine de dikkat etmek gerekiyor bu ara.